En zorlu oruçlardan birini yaşıyorum. Hayır, hayır, hayır.
Onları verin.
Hayır. Vallahi alamazsın.
Su! Su içiyorum. <laughs>
Çok mu susadın? İşte Afrika'da insanlar susuz.
Ne, niye oruç tutursan? Ne için?
Kötü işler yapmamak için. Tez gelsin kellesi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda çok özel bir şey yapacağız. 250 bin abone olduk. Hepinize çok teşekkürler. Sizleri çok seviyorum. Çok daha güzel videolar gelecek. Bugün size bu 250 bin abonenin şerefine özel bir konuğumuz var. Arzu.
Oh!
<laughs>
Selam, merhaba arkadaşlar.
Arzu'yu Azerice bilen Koreli videomuzdan tanıyorsunuz. Arzu'ya bu arada Pusula Kore'yi gösterdi, hediye ettim.
Aa, teşekkürler.
Bunu kitap yurdu gibi sitelerden, internetten ve kitapçılardan bulabilirsiniz bu arada. Şimdi Arzu'yla bugün ne yapacağız? Başlıkta da gördüğünüz gibi Arzu bugün oruç tutanları anlamak amacıyla <laughs> oruç tutmayı deneyecek bu 30 derece sıcakta.
Aa, sıcak.
Evet. <laughs> Azerbaycan'da hiç tutmuş muydun bu arada?
Ben kaçıyor.
Ha, o zaman bugün ilk çok güzel bir gün olacak.
Tamam.
Hadi iyi seyirler. Şimdi gezdiğimiz saray Gyeongbokgung Sarayı ve bu saray yani buraya gelen tüm turistlerin kesinlikle geldiği bir saray. Arkadaşlar bu taşlar var ya, böyle generaller en önde, onun arkasında tüm general, tuğ general, albay, yarbay diye böyle onların seviyesine göre sıralanıyorlar. Bu taşlar da o seviyeleri, hiyerarşiyi belirlemek için. Zaten Kore'nin çoğu her yerinde hiyerarşi var, yani dilde de var.
Seviye.
Hep bir farklılıklar var. İşte bu da onun kanıtı.
Videoyu.
Ben YouTuber'ım.
Ha, YouTuber mısınız?
Evet.
Aa, bilmiyordum isminizi.
Siz neredesiniz?
Kazakistanlıyım.
Kazakistan. Ha.
Astanalıyım. Gitmem gerek.
Aman aman nereye geldim? Çok teşekkür ederim.
Size teşekkür
Tamam tamam.
Çok memnun oldum.
ederim. İyi günler.
Tanış olduğum için memnun oldum. Bye bye.
<laughs>
Kuruluk kuruluk sesi geliyor.
Gururu.
Susay.
Karnım gurulduyor.
Evet, karnı kuruyor.
Açlıktan? Valla ben susadım, aç değil.
Ben de susadım.
Ya, ama içemeyeceğiz.
Ay su da hiç. Niye?
Oruç.
Su. Yemek değil.
Ama ağzını çalkalayabilirsin böyle. Suyu ağzına aldın ya, böyle çalkaladın, temizledin. Ondan sonra tüh yapacaksın.
Ye kagılın değil akı.
Suyu geri yutama.
Kagılın değil akı.
O su girmeyecek buradan. Olmaz.
Ne yapacağız? Zaman geçmiyor.
Güneş battan ki
Ha, güneş battan yemeği yiyebilirsin ama onun saati var işte internette. Dayanabileceğiz mi?
Yok, ölürüm.
<laughs> Ses.
Ben indi video çekmeyeceğim. Bağışlayın, bay bay. <laughs>
Hayır. Fighting. <laughs> Deneyeceğiz. Yapacaksın.
Niye oruç tutursa? Ne için?
Kötü işler yapmamak için. Parası olan insanlar böyle çok böyle havalı oluyorlar ya. Onu unutmak için. Yani biz de paramız olmayabilir.
Anladım, anladım.
O yüzden. O zaman biraz daha gezelim. Mi?
Ha? Gezmek yok.
Biraz daha.
Burada oturak oruç tutak, tamam mı? Azerbaycan'da yaşayan onları evde oturuyor. Yani gezmek olmuyor. Olmaz. Bizde de böyle gezmek istemiyor.
<laughs> Benim arkadaşlarım da uyuyorlar evde bazen ama <laughs> ama bizim böyle yorulmamız lazım.
Ay uyuyor. Yorulmak olmaz. Dincelmek lazım.
Hatta böyle koşmamız falan lazım.
Niye böyle öyle?
Heh, öyle olursa daha iyi anlarız.
Çirkin olmaz.
Neyse tam biraz daha dinlenelim ondan sonra.
A few minutes later.
Merhaba Türkiye. Merhaba Azerbaycan. <laughs>
감사합니다.
Merhaba Türkiye.
Merhaba Türkiye.
Arkadaşlar Arzu'yu gönderdim. O şimdi arkada oturmaya gidiyor. Bak. Gönderdim ama görüntü çekeceğiz bahanesiyle şu anda yemin ediyorum ağzımı hissetmiyorum. Yani şu an görebiliyorsunuzdur belki paramparça oldu dudaklarım. Ben bile şu anda kendimde değilim. Artık Arzu nasıl duracak saat 7.30'a kadar hiç bilmiyorum. Ama bir şey söyleyeyim, helal olsun Koreli kız. Ben söyledim, dedim ki bugün bir şey yeme lütfen dedim. Yani manevi anlamda hissetmesini istedim. Ben söyledim. Sonuçta bu orucu tutmak, dünyada parası olmayan Afrika'da ne kadar insan var aç. Onlara olan bir borcumuz. Yani bu şekilde anlatmaya çalışıyorum ve helal olsun Koreli kız. Elinden geleni yapmaya çalışıyor. İnşallah da dayanır. Artık video <laughs> ne olur bilmiyorum. Artık göreceğiz. Hadi bakayım. Devam. Efendim?
Su! Su içiyorlar. <laughs> İsteğiyle su.
Çok mu susadı? İşte Afrika'da insanlar susuz.
Şükür Allah. Allah. Ben de din var ama bu <laughs> ciddi olmak lazım.
<laughs> Yapabilirsin.
Tamam.
Fighting.
Tamam. Fighting.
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 Soru cevap yapalım. Şipşak. Hıp hızlı böyle. Palli palli.
아, 빨리 빨리.
Soru soracağım.
패스. 응, 응, tamam.
Cevap ver. Tamam. Türkiye'de en sevdiğin şehir? Hadi.
İzmir.
İzmir.
Hadi, hadi.
En sevdiğin yemek Türkiye'de? Hızlı.
아, tamam. 호질라. <laughs> 그, 코코로치.
Kokoreç. Azerbaycan'da en sevdiğin şehir? Toşi.
셰헤르. 아, 낙스바.
En sevdiğin yemek?
돌마.
Dolma. Vay. O zaman evet arkadaşlar, bugünkü hızlı soru cevap bölümümüzün de sonuna geldik. Şimdi oruç tutmaya devam ediyoruz.
오르즈.
<laughs> Saat kaç? Evet, 4 saat falan var. Dayanacaksın. Fighting. Kore'nin ilk Türk hükümdarı Ali Ertuğrul Han. Ali Ertuğrul Kağan artık Kore'de yeni icraatlar peşinde. Bugün ilk icraatım Kore'deki herkese bir iftar yemeği. Nerede o eski Ramazanlar? Tez gelsin kellesi. Bu kadar krallık yeter, ben tahtı bırakayım. Vallahi krallık beni sarmadı arkadaşlar. Demokrasi her zaman en iyisidir. Arkadaşlar bu EXO takvimlerinden de 3 tane aldım sizin için. Şimdi çekilişle bu üçünü vereceğim. O yüzden aşağıda yazacağım şeyleri yaparsanız çekilişe katılabilirsiniz. Göndereceğim size. Yine bir festivale denk gelmişiz arkadaşlar. Burada her şey bedava. Oruç tutacak yine denk geldi. Böyle yiyecek, içecek her şey böyle bedava. Şansa bak. Neyse, bu EXO'ları göndereceğim takvimleri size. Hadi bakayım. Çekilişe katılmayı unutmayın.
Yemekler var ve yiyemiyor. Şu an Arzu.
Ne olur bu olur mu?
Hayır. Olmaz, orucum bozulur.
Aa, niye? 봐, 주먹 봐.
Yumurta alır.
네, 네.
Hayır hayır. Hayır.
오늘은
Hayır. Vallahi alamazsın.
네, 감사합니다.
Hayır. Hayır hayır yine.
<laughs> 아니, 괜찮아요. 금식하고 있어. 아, 예. 인디어, 예티.
Su da içilmez. Tteokbokki de yenmez.
아, 나는 싫어.
Hiçbir şey yenmez. Bu nedir abi? Bununla geziyorum. Değerimi bilin. Oruç oruç bak. Görüyorsunuz değil mi? Ben yakaladım arkadaşlar. Hayır içemezsin maalesef. Ha öyle mi yapacağım? Ha o zaman yutmayacağım. Yutmayacakmış bakalım. Hadi. Aldı. Ha. İçine tükür. Hayır. Gel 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 kameraya. Kamera oynuyorsun. Tükür. Tükürdü vallahi tükürdü. Tamam. Şuraya dökül. Tamam. Insadong diye bir bölge var arkadaşlar. Bu turistlerin en çok geldiği bölge. Yani muhteşem bir yer. Diğer videolarımda da görmüşsünüzdür büyük ihtimal. Şimdi biraz Insadong'da zaman geçireceğiz. Hadi bakalım. Bayağı gezdik ama yine dinlenecek bir yer bulduk. Şu an ciddi manada hayatımdaki <laughs> en zorlu oruçlardan birini yaşıyorum. Arzu
별로라.
İptal. Oruç nasılmış? Güzelmiş değil mi? İyice tadını alabiliyorsun şu an böyle. O lezzeti, hazzı hissedebiliyorsun değil mi?
처음이자 마지막.
Bak değil mi insan nasıl... Yemek yemeyince insan nasıl güçsüz oluyor değil mi? Öyle param var diye mutlu olmayacaksın. Parası olup böyle ben güçlüyüm diyorlar. Ama iki yemek yemeyince, bir çomşimi, çonyogu yemeyince iptal. Yani bir öğle yemek, akşam yemeği olmayınca böyle insanlar, ya bunu anlayabiliyoruz işte. Hadi bakalım. Insadong'u gezmeye devam. Oradan da Gangnam'a gidiyoruz.
Gangnam'a geldik arkadaşlar. Gangnam'da bir 5 dakika öyle bir etrafı gezeceğiz. Ondan sonra da gidip artık iftarımızı yapacağız. 10 dakika kaldı zaten. Hava da kararmaya başladı. Az kaldı. Var ya, su içmesini en az 10 kere engelledim.
Tamam tamam.
İçme, az kaldı bak. Çok az. 10 dakika kaldı. Hadi bakalım, Gangnam'dayız. Arkadaşlar şu anda vakit girdi. Helal Guys'tayız. Her zamanki gibi. Halal Guys adı üzerinde Helal Guys. Geldik. Vakit girdi.
Aha.
Artık su içebilirsin.
Şimdi mi?
İç. Ya. Bak bak bak.
Ah. Ah.
Arkadaşlar bir tebriğinizi alırım. Gel gel gel.
Ah, ama indi.
Yorumlarda desinler. Helal olsun Arzu.
Geçiyor.
Tam karnını onunla doydurma. Şimdi harika yemekler yiyoruz. Tekrar o geçenki yediğimiz bayağı ağzımda tadı kaldı. Şimdi 3 tane tekrar New York alacağım. Zorlu bir günün ardından şu anda Helal Guys'ta yemeğimizi yiyeceğiz, iftarımızı yapacağız. Düşüncelerini almak istiyorum.
İyi.
Şükrediyor musun Allah'a?
Şükür Allah. Bütün arzuları Allah kabul eylesin. Oruç tutan adamlar.
Vay. Allah kabul etsin o zaman. Hadi bakalım.
Niye? Adında ölürüm. Danışabilirim.
<laughs>
Bağışlayın. Üzür istiyorum.
O bir de şöyle diyelim, Allah'ım insanlara böylesi yemekler nasip et.
Amin. Amin, amin.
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 Hadi başlayalım. Bismillah. <laughs>
Ah, Bismillah. Düşüyorsun.
Ha, Bismillah diyerek böyle başlıyorsun.
Biliyorum, biliyorum. Bismillah.
Tabii ben bir orucumu açayım. Güzel bir gün geçirdik arkadaşlar. Orucumuzu tuttuk. Güzel de bir iftar yaptık. Nasıldı? Oruç zor muydu?
Zoruydu ama güzeldi. İzlediğin için çok sağ olun.
Arkadaşlar sizlere de izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
<laughs>
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve zilinize basmayı unutmayın. Ayrıyeten çekilişe katılmak isteyen arkadaşlarımız Instagram adresimi takip ederlerse çekilişe katılabilirler. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.